Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünyanın bak neler olmuş dedirten gelişmeleriyle birlikteyiz. Haber başlıkları video açıklamasında. Rusya, Türkiye ile yeni işbirliğini açıkladı. Rusya'nın Federal Askeri ve Teknik İşbirliği Servisi F S V T S'nin yetkilileri Türkiye ile donanma alanında işbirliği yapmayı görüşmekte olduklarını söyledi. F S V T S sözcüsü Valeria Reshetnikova, Türkiye'nin Rusya yapımı donanma teçhizat ve silahlarına ilgi gösterip göstermediği sorusu karşısında Rusya ile Türkiye askeri işbirliği yapabilecekleri muhtelif alanlarda görüşmeler yürütüyor. Bunlara donanma alanında işbirliği de dahildir dedi. Reshetnikova, görüşmelerin hangi donanma teçhizat ya da silahları için yapıldığına ilişkinse bilgi vermedi. Öte yandan Rusya Federal Askeri Teknik İşbirliği Servisi Direktör Yardımcısı Andrei Boytsov, Belarus'tan S dört yüz ve Pantsir S bir hava savunma sistemleri ile ilgili başvurunun alınması üzerine tedarik konusu en kısa sürede değerlendirilecektir ifadelerini kullandı. Belarus Savunma Bakanlığı Ocak ayında ordunun S dört yüz ve Pantsir S bir sistemleriyle donatılması konusunda sözleşme üzerinde çalışıldığını bildirmişti. Türkiye'de alarma geçmenin vakti geldi diyen Bolton ve Bush'tan skandal. Türkiye'ye demokrasi getireceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde Türk Demokrasisi Projesi adında bir dernek kuruldu. İktidarı hedef alan kuruluşta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iç ve dış politikaları eleştiriliyor. Sitede derneğin amacının Türkiye'yi demokratik politikalar benimsemeye teşvik etmek ve Türkiye'nin demokratik kurumlarının korunması olduğu belirtiliyor. A B D'de Biden yönetimiyle yabancı ülkelerin iç işlerine karışılmayacağı açıklaması resmen yapılmış olsa da bazı sivil kurumlar aracılığı ile bunun devam ettirileceğini tahmin etmek zor değil. Özellikle Türkiye'nin iç politikasına müdahaleye son dönemde pek merak salan Biden yönetiminin yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nde kendilerini Türkiye'ye demokrasi getirmeye adamış yeni bir grup ortaya çıktı. Derneğin kurucuları arasında A B D eski başkanı Donald Trump'ın ulusal güvenlik danışmanlarından John Bolton ve FETÖ'den hakkında yakalama kararı bulunan Aykan Erdemir de yer alıyor. İnternet sitesinde yazan açıklamaya göre derneğin amacının Türkiye'yi daha demokratik politikalar benimsemeye teşvik etmek ve Türkiye'nin demokratik kurumlarının insan haklarının korunmasına ve ekonomik refahına yönelik erozyonu durdurmak olduğu belirtiliyor. Bolton resmi hesabından yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef alarak Türkiye'de alarma geçmenin vakti geldi. Bir zamanlar güvenilir NATO müttefiki şimdi demokrasiye sırtını dönüyor ve Rusya'yı kucaklıyor. Projeye katılmaktan memnunum ifadelerini kullandı. Eski Amerikan Başkanı George W. Bush'un kardeşi eski Florida valisi Jeb Bush da derneğin kurucuları arasında. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda güvenliğimiz için demokratik bir Türkiye şart. Ancak Türk özgürlüğü ve hürriyeti yok oluyor. Türkiye'nin otoriter lideri özgürlük yanlısı sesleri susturmaya kararlı açıklamaları yer alıyor. Öte yandan Yunan Katimerini gazetesine röportaj veren A B D Senatosu Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Bob Menendez, Türkiye'nin S dört yüz alımı, Doğu Akdeniz'deki istikrarsızlaştırıcı eylemleri, Azerbaycan'daki otokratlara desteği ve Türk halkına antidemokratik muamelesi söz konusu olduğunda Başkan Biden'ın Erdoğan'a karşı kararlı olmaya ve A B D'nin ulusal güvenlik çıkarlarını ilerletmeye devam edeceğine dair her türlü beklentim var. Türkiye ile yaptığımız tüm toplantıların gündemi bu olmalı ve Sayın Erdoğan'a bu alanların her birinde önemli bir tutum değişikliği olmadan taviz vermemesini şiddetle öneririm dedi. Biden'ın Türk mevkidaşı Erdoğan'a karşı kararlı duruşunu sürdürmesini beklediğini dile getiren A B D'li senatör, ayrıca Kıbrıs, Yunanistan, İsrail ve A B D arasındaki üç artı bir ortaklığın bölgeye önemli faydaları olabileceğine inandığını belirtti. Boeing'den TUSAŞ'a teslimat ve kalite ödülü, yeni iş tekliflerinin kapısı aralandı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ, stratejik ortağı Boeing tarafından son on iki ayda teslimat ve kalite performansı ile Boeing Premier Bidder programına katılma hakkı kazandı. TUSAŞ, hak kazandığı bu program sayesinde hem yeni iş teklif süreçlerinde hem de iş geliştirme faaliyetlerinde öncelikli olarak değerlendirilme avantajı sağlayacak. Şirketten yapılan açıklamaya göre özellikle Boeing projelerinde son bir yıldır teslimat ve kalite performansını uluslararası boyutta kanıtlayan TUSAŞ, uzun yıllardır işbirliğini sürdürdüğü stratejik ortağı Boeing tarafından yeni bir ödüle layık görülmüş oldu. Konuya ilişkin açıklamada görüşlerine yer verilen TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil şunları söyledi. Programa dahil olabilmek Boeing ile olan işbirliğimizi çok özel bir konuma getiriyor. Güven, teslimat ve hıza dayalı olarak yıllardır stratejik ortağımız olan Boeing'den bu denli önemli bir ödül almak bizleri bir kez daha gururlandırdı. Ürünlerimizi son teknolojik kalitede üreterek ve teslimatlarımızı zamanında gerçekleştirerek çalışmalarımıza devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Merkel'den Türkiye ile ilgili yeni çıkış, hızlıca hayata geçmeli. Almanya Başbakanı Angela Merkel, Avrupa Birliği'nde ortak çıkarlar üzerine işbirliğinin ilerletilmesi için Türkiye ile diyalog gündeminin hızla hayata geçirilmesi gerektiğini söyledi. Merkel, A B Liderler Zirvesi öncesinde Federal Meclis'te yaptığı konuşmada A B Konseyi'nin ve Komisyonu'nun göç konusundaki kilit ülkelerle ortaklıklar kurması için adımlar atılmasına ilişkin öneriler sunmasını istedi. Bunun yanı sıra zirvede A B Komisyonu'nda A B'nin Türkiye ile yaptığı göç işbirliğinin finansmanının devamı için somut teklif sunmasını beklediklerini belirten Merkel, Türkiye'de üç nokta yedi milyon Suriyelinin kayıtlı olduğunu anımsattı. Merkel, mevcut ve gelecek göç sorunlarını ancak Türkiye ile diyalog içinde çözebileceğimiz açıktır. Mart ayında anlaştığımız üzere A B olarak ortak çıkarlar üzerindeki işbirliğimizi ilerletmek için şimdi Türkiye ile diyalog gündemini hızla hayata geçirmeliyiz değerlendirmesinde bulundu. Türkiye ile görüşmelerde Gümrük Birliği'nin modernleştirilmesinin ilerletilmesinin yanında sağlık, iklimin korunması ve terörle mücadele gibi konuların da ele alınması gerektiğini anlatan Merkel, Türkiye ile hukuk devleti ve temel haklarının uygulanması alanlarında görüş ayrılıkları olmasına rağmen stratejik işbirliğinin ilerletilmesi gerektiğini kaydetti.
Öte yandan Alman gazetesi Handels Öte yandan Alman gazetesi Handelsblatt, Avrupa Erdoğan'ı güçlendiriyor başlıklı makalesinde A B zirvesinin temel kaygısı Türk Cumhurbaşkanı'nı memnun etmektir dedi. Ankara, Doğu Akdeniz'de ekonomik çıkarlarını savunurken Brüksel, İstanbul Sözleşmesi'nden çekilen Avrupa Adalet Divanı'nın bağlayıcı kararlarını görmezden gelen Türkiye için olumlu gündem diye bir çözüm buldu dedi. Ancak içindeki hiçbir şey olumlu değil diyen Handelsblatt, A B'nin tutumu Avrupalıların Ankara'ya çok daha artan bağımlılığının bir ifadesidir ve şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bundan faydalanıyor ifadelerine yer verdi. Libya kararına Türkiye şerh koydu. Bölge devletlerinden büyük kurnazlık. Libya konulu ikinci Berlin Konferansı'nın sonuç bildirgesinde tüm yabancı güçler ve paralı askerler gecikmeksizin Libya'dan çekilmelidir maddesi yer aldı. Ancak Türkiye bu maddeye şerh koydu. Libya'daki siyasi süreç yirmi dört Aralık seçimleri, güvenlik, ülkedeki yabancı güçler ve paralı askerlerin ayrılması sorunlarının ele alındığı, B M ve Almanya himayesinde düzenlenen ikinci Berlin Konferansı'nda Türkiye'yi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu temsil etti. Libya Başbakanı Dibeybe'nin ülkedeki seçimlerin zamanında gerçekleştirilmesine bağlılığını yinelediğine işaret edilen bildirgede, yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir için belirlenen Ulusal Başkanlık ve Parlamento seçimleri Libya Siyasi Diyalog Forumu tarafından Tunus'ta Kasım iki bin yirmide belirlenen yol haritasında anlaşmaya varıldığı üzere gerçekleşmeli ve seçim sonuçları tüm taraflar tarafından kabul edilmelidir. Gerekli anayasal ve hukuki düzenlemeler uygulanmalıdır ifadesine yer verildi. Libya'daki çatışmaların altında yatan nedenlerin ele alınması ve çözmek için daha fazlasının yapılmasının gerektiğine işaret edilen konferansın sonuç bildirgesinde tüm yabancı güçler ve paralı askerler gecikmeksizin Libya'dan çekilmelidir maddesi de yer aldı. Ancak bu maddeye Türkiye'nin şerh koyduğu belirtildi. Öte yandan Libya zirvesi sona ererken Reuters ülkede bulunan yabancı askerlerle ilgili Türkiye ile Rusya'nın anlaştığını iddia etti. Söz konusu iddiaya göre Ankara ve Moskova yönetimleri arasında yabancı askerlerin çekilmesi ve normalleşmenin sağlanması noktasında bir takvim oluşturulduğu iddia edildi. Reuters'ın zirveye yönelik iddiasında Türkiye dahil olmak üzere pek çok ülkenin katıldığı görüşmeler, ateşkesin bir parçası olarak ülkeden yabancı birliklerin ve paralı askerlerin çekilmesi için ilerleme kaydetmeyi ve Aralık'taki seçimler için güvence sağlamayı amaçlıyordu. Libya Dışişleri Bakanı Necla Menguş'un görüşmelerin ardından yaptığı basın açıklamasında detay vermeden birkaç gün içerisinde iki taraftan da birliklerin çekileceğini umuyorum dedi. A B Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkilinin verdiği bilgiye göre Libya'da karşı tarafları destekleyen Rusya ve Türkiye, yabancı ve paralı askerlerin iki taraftan da çekilmesini sağlamak için bir ön anlaşmaya vardı. Reuters'ın haberine göre Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas da Rusya ve Türkiye arasında birliklerin adım adım çekilmesine dair bir anlaşma olduğuna inandığını belirterek bu herkesin paralı askerleri bir günde geri çekeceği anlamına gelmiyor dedi.
Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan'dan iftira dolu Türkiye iddiası. Sivillere hedef alan Ermenistan'ın Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan, Türkiye ile ilgili iftira dolu iddialarda bulundu. İspanyol basınından El Pais'e konuşan Ermenistan Cumhurbaşkanı Sarkisyan, yaşananlardan Türkiye'yi sorumlu tuttu. Bölgede Rus barış gücünün olması gerektiğini vurgulayan Sarkisyan, Azerbaycan'ın yeniden Türkiye ile üzerimize gelmeyeceğinin garantisini bana verebilir misiniz dedi. Türkiye'nin Dağlık Karabağ'daki operasyonlarda aktif rol aldığını öne süren Sarkisyan, Türkiye NATO silahlarını kullanarak Ermenistan halkına saldırdı şeklinde konuştu. Ermenistan'ın yeni hükümetine de çağrı yapan Sarkisyan, dış ilişkilerde daha aktif olmalıyız dedi. Avrupa başta olmak üzere uluslararası kamuoyuna da yüklenen Sarkisyan, Ermenistan'a verilen desteğin bin dokuz yüz doksanlara göre önemli ölçüde azaldığını ifade etti. Sarkisyan, Ermenistan'ın Avrupa ve Rusya arasında kalmak istemediğini de vurguladı. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet.